Merhaba arkadaşlar. Bugün Taksi Simulator oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve her ne kısa videoya başlayalım. Bakın kırk dokuz kırk sekiz bine bunu aldım. Bu yeni arabamdı. Şimdi de e, bununla dün video çektik. Bununla da bugün çekeceğiz. Hemen başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın ne videosu gelsin. Sikişiklik oldu videoda. O yüzden yeniden çekiyorum. Hep ibnelik oluyor. Bu sefer benim ibneliğim tuttu. Şöyle gösterelim. Efsane değil mi arkadaşlar? İşte böyle arabamızın içi. Şimdi taksi şeyi gelmiş. Sipariş vermişler. Biz de gideceğiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar istediğiniz videolar gelecektir. Heh, aman aman ibnelik olmasın. Buradan çevireceğiz. İçi de harika değil mi arkadaşlar? Bu arada Lamborghini niye almıyorsun derseniz Bugatti falan. İçini güzel çalışmamışlar. Bunun içi bile daha iyi. Yani o niye çalışmamışlar bilmiyorum. Çalışsa daha iyi. Bir de oyun kasıyor. Bence telefon değil oyunun suçu, çünkü döşek grafik amına koyayım gene kasıyor. Oyun yapımcısı sana sesleniyorum. Bu oyunda çok hesabım gitti. Hesap bağlama gelsin senden isteğimiz. Şimdi böyle devam edelim. Bakın dikkat ister sürmek. Ama ben ustayım diye normal. Ani ibneler ya, ani ibneler sürüyor ya bazıları. Aniden sağ sol yapıyor. Bu ara bota diyorum, yanlış anlanmasın. Botlar sürmeyi bilmiyor. Keşke gerçek oyuncu olsa bu oyunda. Neyse. sekiz yüz üç lira verdiler. Ne videosu atayım düşünüyorum diye. Geç bakalım. Geç. Dur bakalım arkaya da. Kimse. Bu şehir güzel değil mi arkadaşlar? Bakın. Arabaya da baktık. Şimdi devam edelim. Efsane lüks araba ha.
Düz gidelim. Bu sefer uğraşmayacağım ters. Direkt böyle getirdim arabayı. Şimdi binsin bu.
Hello. What's that funny smell in your car?
Tamam, düz git diyor. Ters dönmüş ama düz git diyor. Garip. Bunu da düzeltmeye lazım. Neyse, iyi ki ters şey yapmışım. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz istediğiniz videolar varsa. Çekerim sizler için. Hayvanlar koklaşa koklaşa. Bu ara kulaklıktan yarak gibi sürüyor. Elimi kaplamış, neyse.
Is it usually this crowded?
Şimdi ne yapacağız? Birazdan korku oyunu videosu, yani gelelim, gelelim demeyek de korku oyunları videosu gelecektir. Granny, E S tarzı, Granny modları, kostüm modları, yani mod hileli değil yani normal kostüm. Hani böyle renk yaparlar ya Granny'e. Onlar gibi. Şimdi yetiştik. Bunu da bıraktık arkadaşlar. Böyle bir konuda. Neyse. Biraz saçma yerlerde sol sol dikkat, sağ dikkat ve yani selektör işte saçma yerde biraz. Keşke sağ tarafımızda olsa. Çünkü direksiyonla aynı yerde ya, olmuyor öyle. Foto çekeyim mi arkadaşlar? İşte yeni arabam diyeceğim. Neyse, şaka yaptım. Tamam, böyle yapalım. İşte derim yeni arabam derim. Tamam. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.